Şunun altı değilse, senin altın değilse
En çok izlenen şampiyon olacakmış beyler. L C Q'da tam destek. İşte senin zikrini sikeyim Saykoraz. Yani hayatta bir vasfın olmadan, bir başarın olmadan, hatta bir zekan olmadan böyle yorumlar yapabiliyorsun. Çünkü
Ayakta kalan son oyuncu.
hiç vurmamış adam bu arada şurada.
yediremiyorsun, anladın mı? Kuduruyorsun evinde yani.
İki var sağ sollu.
Ve bu benim çok hoşuma gidiyor.
Sert.
Sıkıntı yok. Yani ilk ilk turnuvada laf ettiler.
Sova nereye kayboldu ya? Garajda
İlk elemeden çıkamadık. Ya çok kötüsünüz bilmem ne.
Bilmiyorum. Vandal'ı seviyorlar mı aldınız mı Vandal'ı? Almışız da.
Beceremiyorsunuz falan filan. E sonra First Strike şampiyon olduk.
Bir düşman kaldı.
Türkiye'nin ilk turnuvasında şampiyon olduk yani Valorant. Ondan sonraki turnuvalarda biraz geriledik. İşte ikinci, üçüncü olduk. Gene beceremiyorsunuz bilmem ne. O sene bu sene dedik. E ne oldu? Avrupa'daki tek Türk takımı olduk. Gruptan düşmedik. Dördüncü olduk. En son dünya şampiyonluğunu yendik Acend'de. Yeni sezonda gittik. Bence çok kötü oynamadık bu arada. Gambit maçı hariç gerçekten kötü oyun görmedim ben yani. Oynadığımız takımlar dünyanın en iyi takımları. Ay, bu şekilde bakılmıyor yani, anladın mı?